Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, şu an B blokta iki oda, bir salon, birinci kattaki dairemizdeyiz. Şöyle bir girdiğimizde bir yatak odası. Didim'de en önemli noktalardan birisi. Burası püfür püfür esen. Yaz kış ne kadar sıcak olursa olsun esen bir nokta ve balkonlarımız, mesela şu karşıdaki otlardan rüzgarın esintisini hissedebilirsiniz. Ve diğer ikinci yatak odamız. Daha önce de bahsettiğim gibi artık elektrik, su tesisatlarımız burada tamamlanmış durumda. Ve bir banyo tuvaletimiz. Evet, yaşam alanınıza baktığınızda salon, mutfak. Şöyle bir baktığınızda gerçekten süper bir salon, mutfak. Karşı duvarda mutfağınız. Yine ferah bir balkondan peyzaj alanına komple hakimsiniz. A blokta da artık son rötuşlar, dış sıvadaki son rötuşlar bitirilmek üzere. Evet, Gümüş Evler beş Plus'ta sizler de ev sahibi olabilmek için yedi yirmi dört WhatsApp üzerinden bana mesaj yazabilir, arayabilir veya sosyal medya kanallarımızdan mesajla numaranızı bırakırsanız ilk fırsatta sizleri arayıp sizlere de köprü olup Gümüş Evler beş Plus'ta Didim'in, bu Türkiye'nin yükselen değeri Didim'in en gözde projesinde sizler de yerinizi alabilirsiniz. Tüm takipçilerimize saygı ve selamlarımızla sağlıkla kalın.